Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa sekiz yüz on bir kanalındasınız. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
You will never lose me as long as you stay who you are.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
This prophecy is how they enslave us! You are not prepared for what is to come.
Şimdi gelecek ilk soruyu tahmin edebiliyorum. Ben videoyu oluştururken, editlerken fark ettim. Madem bu kadar övüyorsun, madem gittin izlemeye üç dört tane video çektin, son yılların en iyisi geliyor dedin, niye sinemalarda izlemeyin çünkü dedin. Çok basit, cevaplıyorum. O aslında bir ironiydi ama asıl cevabı bu. Bu filmi sinemalarda izlemenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Ömür boyu sinemadan zevk alamazsınız değil. Çünkü çok çok iyi filmler geldi ve illaki gelecektir. Ama uzun bir süre filmlerden zevk alamazsınız. Çünkü ben bu filmi izledikten sonra Monkey Man diye bir film izledim. John Wick tarzı Mumbai şubesi. Onunla ilgili video yapacağız. Ondan sonra da Godzilla and Kong izledim. Çok aksiyonlu, çok güzel bir işti ama dediğim gibi bu filmi izledikten sonra bir filmden zevk almak çok zor. O yüzden başlıkta onu kullanacağım. Bu filmi izledikten sonra uzun bir süre bazı filmlerden zevk almayabilirsiniz. Aynı etki yaratmayabilir çünkü bu film çok büyük. En büyük mü bilmiyorum ama çok büyük. Ben bu filmi IMAX'te izledim arkadaşlar. Şu anda da gidip izlemek istiyorum ama IMAX'te izledikten sonra normal salonda izlemek istemiyorum. Tabii siz gidip normal salonda izleyebilirsiniz. Fiyat farkı var, görüntü farkı var. Bu sizin tercihiniz. Şu an IMAX'te yok zaten sanırım. Ama IMAX başka. Cümleye başlarken şey demeyeceğim. Günler sonra, haftalar sonra, aylar sonra benim bir film etkiledi demeyeceğim. Çok net bir şey söyleyeceğim. Yıllar sonra beni böyle bir filmin etkileyeceğini nereden bilebilirdim? Bu film beni mahvetti. Bu filmi abartıyorsun diyenler var. Abartılması gerekiyor arkadaşlar. Bu film abartılmayı hak ediyor. Sinematografi, müzikler, müziklerin sahnelerle uyumu, sahneler arasındaki geçiş. Mesela ilk on dakikasında biz daha önceki ilk filmde neye tepki vermiştik? Yönetmen çöl kısmını, yani Dune gezegenini bize çok iyi tanıtmadı. Çok iyi göremedik ya da çölde boğulmadık mesela. Bu filmin ilk on beş yirmi dakikasında çölde boğuluyorsunuz resmen. Artık canınız sıkılıyor. Filmden sıkılmıyorsunuz. Yeter artık çölden çıkar bizi yönetmenim diyorsunuz. Yönetmen ilk filmdeki eksikliği orada tamamlamış. İlk on beş yirmi dakika neredeyse full çölde ve çöl yerlerinde geçiyor. Güzel bir şey. Onun dışında film felsefe, ticaret, politika, siyaset, aşk, her şeyi ele aldığı için çok dolu dolu bir film. Zalimlik, Kan, birbirini boğazlama, koltuk sevdası, imparatorluklar, yıkılan medeniyetler, yeniden var olmaya çalışan medeniyetler falan. Çok acayip iş. Bu filmi övüyorsun diyenlere tek cevabımız bu. Bu film övülmeyi hak ediyor. Şu an gördüğün sahne bile başlı başına bunu gösteriyor. Emek verilmiş işlere hakkını vermek lazım. Öyle yalandan övme değil bizimkisi. Gerçekten film hak ediyor. Kitabını da okuduğum için rahatlıkla konuşabiliyorum. Mükemmel bir, bir iş olmuş. Kitabıyla birebir aynı olamaz. Bir kere bunu karıştırmak saçma zaten. Tamam, kitaptan uyarlanıyor ama kitap ayrı, sinema ayrı. Kitapta yazar kelimelerle, cümlelerle sizi etkilemeye çalışıyor ama burada bir görsellik var. İkisinin zaten aynı olması imkansız. Kitabı kitaptan dolayı şöyleydi böyle diyenlere kulak asmayın. Aynı olamaz zaten. Nasıl aynı olmasını bekleyebilirsiniz ki? Bu filmle ilgili şey diyorlar. E, ne bileyim bin dokuz yüz seksenlerin Star Wars'u var. bin dokuz yüz doksanların Matrix'i var. iki binlerin başının Yüzüklerin Efendisi var. Ne bileyim iki bin onlarda Interstellar falan var. iki bin yirmilerde de Dune var gibi bir şey deniyor da bu sadece iki bin yirmilere özel bir şey değil. Ama katılıyorum. Kat-, diğer yoruma geleceğim. Katılıyorum. iki bin yirmilerin yılında çıkmış en iyi film. Bundan önce Tenet ve Oppenheimer beni çok etkilemişti. Oppenheimer zaten bununla yarışamaz. Yani kötüdür diye değil. Konusu çok farklı. O bayağı ağır dram, politika, siyaset içeriyor. Bunda da siyaset var ama bu kadar ağır değil. Oppenheimer yani o yüzden kıyaslanamaz. İkisi de birbirinin şeyinde değil. Kategorisinde değil. Bu film Tenet'le kıyaslanabilir. Son dönemde izlediğim, beğendiğim filmlerden. Ama Tenet bunun yanında hiçbir şey. Tenet kafa karıştırıyordu. Bu çok kaliteli bir iş. Zendaya'nın oyunculuğuna laf edenler bu bölümde çok iyi oynamış mesela. Austin Butler, Feyd-Rautha'yı çok iyi oynamış. Mükemmel oyunculuk. En komiği de en güzel oyunculuk da tabii ki Javier Bardem'in. Lisan el Gayip filmi izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Gerçekten çok acayip bir iş. Yani ben bu filmle ilgili sabaha kadar konuşurum ha. Bu arada onu söyleyeyim. Sabaha kadar konuşurum. İstediğim kadar da överim. Filmi ben izledim. Ben dediğim gibi daha önce de söylediğim gibi ben izlediğim şeyi yorumlarım. Şu an kitapla ilgili bir şey diyor muyum? Hayır. Kitabından eksik olan yerler var. Eklenmiş yerler var. O ayrı, onu tartışırız sonra. Ama ben izlediğim prodüksiyona bakarım. Oyunculuğa bakarım. Verilen emeğe, yatırılan paraya, yönetmenin bakış açısına, görüntü yönetmeninin aç görüntü konusundaki ustalığına bakarım. O kadar. İzlediğim şeyi dilim döndüğünce bildiğim kadarıyla yorumluyorum.
Zaten bir Mart'ta vizyona girmişti. bir Mayıs itibariyle neredeyse iki ay bitecek. Yani bir iki gün içinde iki ay bitmiş olacak. Hala da vizyonda olan yerlerde var. Gerçekten iki ay boyunca vizyonda kalması çok büyük iş. Çok büyük iş. Hala izlemediyseniz bu saate kadar. Bilerek izlemeyenler de var, ona bir şey diyemem. Yani izlemek istemiyorlar. Sinema pahalı. Haklılar. Bir şey de diyemem. Ya da gitmek istemeyenler var. Sinemayı sevmeyenlere de bir şey diyemem. Zorla sevdirecek değiliz. Ama hala gitmek istiyorsanız hala vizyonda gidip izleyebilirsiniz. Asla pişman olmayacağınız bir film. Kefili benim. Bir şey biletinizi karşılayamam şu anda ama kefili benim. Gidin diyorsam gidin. Zaten benim dedim diye gitmeyin. Hikayesini araştırın. Konu özetine bakın. Film ne anlatıyor bakın. Filmi çeken yönetmen daha önce ne çekmiş? Filmde oynayan oyuncular daha önce ne oynamış? Görüntü yönetmeni kim? Bakın arkadaşlar, bir filme giderken beklentinizi doğru oluşturun. Bu filme giderken full aksiyon, full aksiyon, full aksiyon, John Wick gibi bir şey beklerseniz zaten sinemadan çıkarken oh bu çok kötü filmmiş dersiniz. Çünkü yok öyle bir şey. Film bir hikaye anlatıyor. Paul Atreides'in küçük bir ergenden, bir çocuktan, bir prensten bir Mehdi'ye dönüşünü, bir yol göstericiye dönüşünü anlatıyor. Bunu bekleyip giderseniz, benim gibi filmde neyi beklediğinize göre giderseniz mutlu olursunuz zaten. Bu çok önemli ve basit bir cümledir. Basit olması kolay değil. Küçümsemek için söylemiyorum. Çok önemlidir. Filme beklentinizi doğru ayarlayın. Gaza gelmeyin fazla. Film elbette çok iyi ama benim için çok iyi. Belki senin için değil. Dediğim gibi sinemayı sevmiyorsan ya da herhangi bir sebepten dolayı gidemiyorsan ya da Dune serisini, fantastik bir evreni sevmiyorsan, bilim kurgunu sevmiyorsan zaten gidip sıkılmaktan başka hiçbir şey yapamazsın. Okey? Anlaştık mı? Dediğim gibi ben bu filmle ilgili ne kadar konuşsam konuşayım durmam. Sabaha kadar konuşurum. Ki başka videolar da yapacağım. Ee, ben ilk kitabını okumuştum. İkinci kitabını da biraz biliyordum. Ama geçenlerde bir arkadaşım bana altı kitabı hediye etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Instagram'da paylaşmıştım. Bir bakmayanlar bilemez. Bu altı kitabın hepsini yor-, yorumladığım video serisi yapmayı düşünüyorum. Dune bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Ve filmleri gelirse nasıl olur onu konuşacağız. Görüşmek üzere. Sahneler ve müzikler dedik değil mi? Birbiriyle çok uyumlu dedik. Sinemada bizi titretti dedik. Belki titretti kısmını söylemedik, unuttuk ama müziklerin yapımcısı kim? Yani müzikleri oluşturan kim? O deha kim biliyor musunuz? Hans Zimmer. Çok büyük bir deha. Film müziği yapmak konusunda şu anda dünyada benim için bir numaradır da herkes için bir numara mıdır bilmiyorum. Bu, bir de bu filmin çok iyi olmasının sebebi şu. Yönetmen Denis Villeneuve ve Hans Zimmer bu film serisinin kitaplarını on iki on üç yaşında okumuş. Yani bu film serisine aşık insanlar. O yüzden çok iyi iş çıktı. Oynayan oyuncular da bu film serisine, hepsi olmasa da çoğu bu film serisine aşık, kitaplarını okumuş insanlar.
Bazı yönetmenler ve yapımcılar gibi hiç bilmediği şeyler çekmediler yani. Bu yüzden bu film bu kadar iyi oldu bana göre. Kendi yorumum. Tüm sekiz dakikadır yaptığım tüm yorumların hepsi kendi kişisel yorumlarım. Size göre değişebilir. Ama demek istediğim o. Bunun ilk filminde Tenet zamanında beraber çekildi. Christopher Nolan Hans Zimmer'a gitti. Tenet'in müziklerini yapması için. Hans Zimmer bu film serisini çok beğendiğini ve buna odaklanmak istediği için Tenet'i reddetti. Nolan'ı reddetti bak. Dünyada çok az insanın reddedebileceği bir adamdır Christopher Nolan. Onu reddetti. Kötü anlamda değil. Çünkü buna odaklanması gerekiyor. Çünkü bu çok büyük iş. Ve hayranı olduğu, sevdiği kitap serisinin filmi. O yüzden iki filmde de müzikleri çok iyi ayarladı. Gerçekten sizi titretiyor. Bu yüzden ağla sinemadayken gidip izleyin diyorum. Evde de izleyebilirsiniz. Problem yok. Aynı etkiyi vermez ama bunu unutmayın. Sinema bambaşkadır. Sinema her zaman bambaşkadır. Te- sinema televizyona yenilmedi. Bir sürü rakibe yenilmedi. Düşman demiyorum hiçbirine. Bir sürü rakibe karşı direndi, yenilmedi. Umarım yapay zeka, carçurt gibi şeylere de, düşmanlara da, rakiplere de ya da neyse yenilmez ve sinema her zaman var olur. Sinema sağ olsun, sinema var olsun.
You will never lose me as long as you stay who you are.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
This prophecy is how they enslave us! You are not prepared for what is to come.